Kur'an ve Hadis Işığında.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün günlerden mübarek cuma, güne bakan Kur'an ve hadis ışığında köşemizde devam ediyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız telefon attığımızda. Halis hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Mustafa Bey, hayırlı cumalar diliyorum. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam kıymetli hocam, biz de sizlere hayırlı cumalar diliyoruz. Sizinle bu hafta Maide suresinin seksen ikinci ayeti üzerine sohbet edeceğiz. Bize her zaman olduğu gibi yine bu ayetleri açacaksınız. İsterseniz ben bu ayetin Türkçesini seslendireyim, ardından sözü size bırakayım.
Buyurunuz efendim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşku yok ki iman edenlerin insanlar içinde en amansız düşmanlarının Yahudiler ve şirk koşanlar olduğunu göreceksin. Yine onlar arasında iman edenlere sevgi bakımından en yakın olanların da biz Hristiyanız diyenler olduğunu göreceksin. Çünkü bunların içinde insaflı keşişler ve rahipler vardır ve onlar büyüklük taslamazlar. Kıymetli dinleyicilerimiz, Allahu Teala Maide suresinin seksen ikinci ayetinde böyle buyurdu. Kıymetli hocam, söz sizin, buyurunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina reşeda. Maide suresinin bu okuduğunuz ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak bir bakıma ileriye doğru, yani kıyamete kadar sürecek bir süreçte bize adavette bulunacak, yani düşmanlıkta bulunacak bir kesime işaret ediyor ve bunu en şiddetli şekilde düşmanlık edecek. Buyurdu ki Cenab-ı Hak, لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً. İnsanlar içerisinde düşmanlık bakımından en şiddetlisini, لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenlere karşı el-Yahuda, Yahudileri bulacaksın. Yani böyle tecrübe edeceksin. Başına da böyle gelecek. وَالَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا, devamında sadece Yahudiler değil ve bir de müşrikler, yani kafirlerle beraber Yahudiler kol kola kıyamete kadar bir süreçte Müslümanlara e, ağır bir düşmanlık, vahim bir e, adavet sergileyecekler.
Tabii bunun küçük bir örneği Resulullah zamanında da yaşandı. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamberine "Tera kesiran minhum yetevellevnellezine kafaru." Görüyorsun onlardan çoğu gidip kafirleri dost ediniyorlar. Yani gitmişler o günkü Yahudiler Mekkeli müşriklerle el birliği yapıyorlar. Resulullah'ın nasıl önünü kesebiliriz? Müslümanları nasıl önünü kesebiliriz? Nasıl bunları ortadan kaldırabiliriz? Buna dair planlar içerisindeler. Halbuki normalde aralarında bir doku uyuşmazlığı olsa gerek. Çünkü Yahudiler tek Tanrı'ya inandıklarını iddia ediyorlar. Yani Allah'a inandıklarını iddia ediyorlar. E bu açıdan bakınca Müslümanlara yakın olmalı. O günkü Arapların dünkü kafirlikten, yani müşrik olmaktan, yani puta tapmaktan çıkıp da aralarından bir peygamber gelerek İslam'a yönelmeleri, yegane tek bir ilaha yönelmeleri, putları artık terk etmeleri Yahudiler açısından sevindirici olmalı. Çünkü böyle düşününce kendilerine daha yakın bir hale gelmiş oluyorlar. Kirli saydıkları, pis saydıkları, efendim batıl saydıkları putperestlik inancından Araplar yavaş yavaş kurtuluyorlar. Onlar da göklerin ve yerin Rabbine, her şeyi yaratan Allah'a yöneliyorlar. Bu normalde onlar açısından sevindirici olmalı. Ama Cenab-ı Hak dedi ki bak görürsün, tera kesiran minhum yetevellevnellezine kafaru. Gitmişler kafirlerle dostluklar oluşturmuşlar, dostluk kurmuşlar ve onlarla Müslümanların aleyhinde düşmanlık e, planlıyorlar. Bu o gün yaşandı. Medine'deki Yahudiler Mekke'dekilerle sürekli irtibat halinde oldular. Hatta ve hatta Mekke'dekiler gün gelip artık yorulunca bu işten e, Hayber'deki Yahudiler Yarımada'daki diğer müşrik Arapları Medine aleyhinde e, harekete geçirmeye çalıştılar. Dolayısıyla onların sürekli bir harp hazırlığı içerisinde olmaları hem geçmişte tecrübe ettiğimiz bir şey hem de Cenab-ı Hak geleceğe dönük olarak kullama evkadû nâran lil harbi, onlar her defasında savaşın, harbin fitilini ateşlemeye kalktıkça evkada ev atfa'aha Allah. Allah Azze ve Celle onu e, söndürüverdi. Bu bakımdan harp olsun isteyen, e, müminlerle e, başkalarını savaştırmak isteyen ve çoğu zaman kazanan üçüncüye oynayan, yani bu harp ortamında hem ticari açıdan hem diğer fırsatları e, değerlendirmeye kalkışan bir anlayışları var ve bugün baktığınızda Ee, özellikle belli aileler düzleminde ve genel olarak da hep fırsatların ortamında büyük servetler e, yapmışlar. Dolayısıyla savaş ve harp onların sadece insanları birbirine düşürüp ideolojik olarak Müslümanları yok etme arzularından beslenmiyor. Aynı zamanda dünyayı murad eden, dünyayı esas alan ve daha fazlasını kazanmak isteyen ve bunu da savaş ortamında daha iyi yapmayı, çünkü çok verimli olur bu anlamda o ortam, böyle bir yaklaşımdalar. Tabii hepsi mi? Demin e, okuduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak e, şöyle buyuruyor. Tera kethiran minhum. Onlardan çoğunun böyle olduğunu görürsün. Cenab-ı Hak وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ مَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Sana indirilen onların azgınlıklarını, taşkınlıklarını artırıp duruyor. Yani demin dedik ki normalde bundan memnun olmaları lazım. İslam'ın gelmesiyle birlikte daha sevinmeleri, bak işte Araplar da artık putperestlikten kurtuluyor. Onlar da yegane tek bir ilaha iman ediyorlar. Biz de zaten ona iman ediyoruz diye bir birlik havasında, hatta Müslümanlara bu anlamda katılarak, çünkü Cenab-ı Hak dedi ki sizin yanınızdakini, yani elinizdeki Tevrat'ı tasdik eden yeni bir kitap indiriyorum. Hani elinizdeki doğruysa zaten benim bu yeni indirdiğim de onu tasdik ediyor. O yüzden buna da iman edin. وَآمِنُوا بِمَا أَنْزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ. Sizin beraberinizde olanı tasdik eden bu indirdiğime de iman edin. Çünkü eğer iki kere iki dört diyorsanız zaten yeni indirdiğimde de tıpkı her zaman her peygamberime indirdiğimde olduğu gibi aynı şeyi söylüyorum. İki kere iki dört. Aklın yolu bir, göğün yerin yaratıcısından, her şeyin yaratıcısından gayrı herhangi bir şeye, nesneye, varlığa kulluk edilmez. Ancak Allah'a kulluk edilir. Doğru söyledin diye gelin Allah'ın peygamberine, sana gelen bu vahyi biz doğruluyoruz. Zaten bizde de böyle deyin diye Cenab-ı Hak onları davet ederken ve dedi ki aman ha ve la tekunu evvele kafirin bih. Sakın kalkıp da ilk inkar eden siz olmayın. İlk kafir siz olmayın. Peki ne oldu? Azı hariç, yani bazı aralarından e, dürüst kimseler diyelim, aklettiği doğrulara e, sarılan, kariyerini toplum olarak e, elde ettiği o gün için her ne menfaat varsa Müslüman olmakla birlikte kaybedeceği şeyleri umursamayın. İslam'a yönelenler oldu. Nitekim Abdullah bin Selam adlı sahabi gelip Resulullah'a, ki alim Yahudi alimlerindendi, dedi ki ya Resulallah ben sana iman ediyorum.
Sen bunları gerçekten bu okuduklarım Allah'tan getirdiğine tanıklık ediyorum. Bunlar hakikat. Gerçekten ondan gayrı bir ilah yok. Musa'ya da Allah bunu vahyetti. Mesih'e de Allah bunu vahyetti. Davud'a da Allah bunu vahyetti. İbrahim'e de Allah bunu vahyetti. Ama bu Yahudiler, şimdi bunları çağır gelsinler ve beni sor onlara. Tabi iman ettiğimi söyleme. Resulullah onlara sordu Yahudilere Abdullah bin Selam'ın durumunu. Dediler ki alimimizdir. Babası da alim bir kimsedir. Çok saygındır, çok değerlidir. Peki dedi, onun iman ettiğini size söylesem, artık Müslüman olduğunu size söylesem, dediler ki onun babası da zaten adam değildi. Kendisi de düzgün bir adam değildir diye bu kez tam tersi aynı oturumda aleyhinde konuşmaya kalktılar. O yüzden dedi ki ya Resulallah görüyorsun hum kavmun buhtun. Bunlar böyle iftiraya hızlıca yönelen bir kavimdir. Çıkarlarını esas alırlar. Doğruları esas almazlar. Çıkarlarını esas alırlar. O yüzden hakkı inkar etmede, hakkı göz ardı etmede ve hatta hakka düşmanlık etmede sırf kendi e, çıkarlarını korumak adına hiçbir beis görmezler. O yüzden aramızda hani bir çocuk bile bunu sorabilir. Yani diyebilir ki Allah'ın gönderdiği Hazreti Musa Aleyhisselam, Allah'ın gönderdiği Hazreti Yusuf Aleyhisselam, bu güzelim peygamberlerin çocukları, hatta bunlar peygamber çocukları. O yüzden Kur'an'da Cenab-ı Hak sık sık bunlara ya Beni İsrail diye seslenir. Ey İsrail'in çocukları! Hazreti İsrail Aleyhisselam Allah'ın bir peygamberi, Hazreti İshak'ın oğlu, o da Hazreti İbrahim'in torunu. Dolayısıyla ey peygamber çocukları, yani benim gönderdiğim peygambere nasıl iman etmezsiniz? Allah Azze ve Celle dedi ki, bunu açıkladı. Dedi ki hasenen haseden min indi enfusihim. Bunu haset olarak yapıyorlar. Yani kıskançlık olarak, kabullenmeyerek. O yüzden sana inen vahiyler وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Sana indirilen bu vahiy her ayet geldikçe onların azgınlığı, taşkınlığı ve size karşı düşmanlığı artar ve bunu onların çoğu sürdürecekler. O yüzden e, Kur'an'ın verdiği bu haber mucizevi bir biçimde aradan on dört asır geçtiği halde ve bunlar normalde az sayıda insanlar. Yani hani bir yüzyıl sonrasında sağda solda e, e, kaybolacaklarını, ortadan kalkacaklarını, kimse bunların kıyamete kadar devam edebileceğini belki kestiremeyebilir. Ama Allah Azze ve Celle onların yeryüzü sahnesinde hep olacaklarına işaretle en büyük düşmanlığı da bunlardan göreceksiniz dedi.
Ve bize haber verdi. Dedi ki Vallahu a'lemu bi a'daikum. Allah sizin düşmanlarınızı en iyi bilendir. Bunların çoğu size amansız bir düşmanlık sergileyecek. Ve bu amansız düşmanlıklarını e, kafirlerle el ele verip, yani putlara tapan, hatta hiçbir şeye tapmayan, e, tamamen dinsiz, Allah'ı e, yok sayan, kim olursa olsun fark etmez. Yeter ki sizin aleyhinizde konumlanmak üzere bunu yapacaklar. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا. Ve biz bugün hani bu satırlardaki ifadelerin o gün bir haber olarak geldiği günden bugüne kadar vaka olarak yaşadık. Yani ayette, satırdaki ifadeyi şu anda sahada yaşıyoruz. Müslümanlara karşı bu amansız düşmanlıklarını, en ağır düşmanlıklarını hem de müşriklerle el ele verip, yani seküler batıyla e, Allah tanımayan, Cenab-ı Hakk'a artık sırtını dönmüş, e, Cenab-ı Hakk'ı inkar eden, çoğu e, artık ateist olmuş e, kesimlerle hem de el ele vermiş bir halde küçücük bir coğrafyada Müslümanlara karşı amansız bir düşmanlık sergilediklerine tanık oluyoruz. Çocuk demiyorlar, büyük demiyorlar, küçük demiyorlar, insan demiyorlar, hatta hayvanlara doğrudan kastediyorlar ve amansız bir düşmanlık sergiliyorlar. Bunu Allah Azze ve Celle not etmemizi, bir tarafa bunu kaydetmemizi ve bunu bilmemizi istiyor. Peki düşman önden bilinirse bunun ne anlamı var? Atalarımız demişler ki su uyur, düşman uyumaz. Dolayısıyla düşman bilinirse düşmana karşı hazırlıklı olunur. Çünkü düşman avını, düşmanlık yapacağı kesimi gafil avlamak ister, güçsüz avlamak ister. O yüzden Allah Azze ve Celle bize Yahudilerin amansız düşmanlığını haber verirken buna karşı hazırlıklı olmamızı da emretti. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّنْ قُوَّةٍ. Kuvvet namına hazırlayabileceğiniz ne varsa hazırlayın. Çünkü eğer kuvvetli olmazsanız onların düşmanlığı altında namusunuz, iffetiniz, ırzınız, malınız, imanınız hepsi heder olabilir. Bunlar la yerkubu fi mu'minin illa ve la zimme. Hiçbir müminin ne haysiyetini tanırlar, ne şerefini tanırlar, ne bedensel bütünlüğünü tanırlar, ne sağlığını, ne kıymetini, ne akademisyenmiş, ne şöyleymiş. Hiçbirini, yeter ki mümin olsun. Müminse eğer bunların gözünde onun hiçbir hayat hakkı yoktur. Hayvanlardan farksızdır. Ve işin ilginci, bunları yaşadığımız bir dönemde Batı hümanizmi bu kadar kendince yüksek bir insan değerleri, anlaşmaları, ahlakı ve benzeri bunları güvence altına almışken sözüm ona, burada çocukları, binlerce çocuğu günlerce katlettiler. Kadınların ırzlarına geçmenin fetvasını yayınlıyorlar.
Hastaneleri bombalıyorlar ve bu insanlara bu kadar açıktan zulmediyorlar. Bunları hayvandan farksız olarak niteliyorlar ve dahası yani resmi bir makam sahibi birisi kalkıp nükleer silah kullanmaktan bile söz edebiliyor. Bu vahameti görebiliyor musunuz? Yani ayette insanların içerisinde en şiddetli düşmanlığı dediği Cenab-ı Hakk'ın ifadesi karşılık buluyor. İnsanların elindeki en kötü bomba zaten nükleer başlık taşıyanlar ve bunu gerekirse kullanalım, bunlara ancak bu yaraşır diyebiliyor ve bütün dünya ayaklanıp sen ne dedin, nasıl nükleer silah kullanmaktan söz edersin demiyor ve biz bu ayeti kerimenin aradan geçen on dört asır sonra nasıl tecelli ettiğine tanık oluyoruz. Bir yandan Yahudiler, diğer yandan da e, kafirler el ele vermiş müminlere en büyük düşmanlığı sergiliyorlar.
Evet.
Ayetin ikinci bölümünde Cenab-ı Hak وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً Ehli kitap içerisinde veya insanlar içerisinde müminlere karşı meveddet bakımından, yani sevgi bakımından sempati kurabilecek, müminlerle bu anlamda belli bir ilişki kurabilecek olanları da ellezî, müminlere karşı اَلَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَى Biz Hristiyanlarız, biz Nasarayız, biz Hazreti Mesih'in e, yardımcılarıyız anlamına gelen, kökeni oradan olan ve Hristiyanların genel bir tanımı bu. Hristiyanları Yahudilere göre Cenab-ı Hak müminlere karşı daha sempatik olabileceklerini haber verdi. Ve bunun da gerekçesini şöyle açıkladı. ذَٰلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ Bunların arasında keşişler var. وَرُهْبَانًا ve bunların arasında öyle rahipler var ki bunlar Allah'a istikbar etmezler. Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenmezler. Allah'a diklenmezler. Dolayısıyla müminler ile belli bir ilişki kurabilirler. Yüreklerinde böyle bir e, damar bulunabilir. O bakımdan ehli kitabın, yani bunların hepsi bizim hedef kitlemiz. Yani en büyük düşmanlığı Yahudiler yapacak olmasına rağmen hiçbir zaman ne Resulullah'ın yaklaşımında ne de ayetler genel olarak bunlardan vazgeçin, bunlar adam olmazlar, bunlardan hiçbiri iman etmez gibi onlarla ilgili ümidimizi sıfırlayan bir ifadeye rastlayamazsınız. Aksine Yahudilerle ilgili olsa dahi Cenab-ı Hak hep onların bir kısmı, onların çoğu kötü olarak ifade eder ama tamamı aynı değil. Leysu seva. Kalan kısımda ne var? Kalan kısımda işte bu Hristiyanlarda olduğu gibi Allah'a karşı yüreğinde belli bir saygısı olan ve belli ki bir yandan da Resulullah'a indirilen kitabı okuyan, ki bir sonraki ayet ve izâ semi'u mâ unzile ilâ rasûli, Resulullah'a indirileni bunlar duydukları zaman tera a'yunahum tefidu mined-dem'i hazana. Bakarsın gözlerinden yaşlar e, damlamaya başlar. Mimma arafu minel hak. Öğrendikleri o hakkı, yani Kur'an-ı Kerim'de okudukları o haktan ötürü gözleri yaşarmaya başlar ve derler ki Rabbena amennâ fektubnâ ma'aş-şahidin. Ya Rabbi biz de iman ettik, bizi de şahitlerden kıl diye bunlar Müslüman olurlar. Dolayısıyla Yahudilerden de hala hedef kitlemiz onlar, iman etmek, etmelerini umduğumuz aralarında az sayıda olsa da e, iman etmeye namzet iyiler var. Diğer taraftan Hristiyanlarda bu beklentimiz daha yüksek. Bu ümidimiz daha yüksek. Onların bize karşı amansız düşmanlığına karşı olabildiğince hazırlıklı olmanın, yani askeri açıdan yanı sıra bir de onların onları kazanmanın derdindeyiz. Dolayısıyla Mustafa Bey, işimiz kolay değil. Yani düşmanımızı gözümüzü karartıp tamamen imha etmeyi, onları tamamen düşman bellemek gibi bir şeyi de aklımıza getiremiyoruz.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e geldiğinde Hazreti Ali'yi ordu komutanı olarak atadığında, düşünün Hayberliler bu kadar Müslümanlara e, hıyanet etmişler. Yarımadadaki Arapları Medine aleyhinde kışkırtmışlar. Medine'nin hurmalarını onlara vaat etmişler. Hatta bağışlayın ifademi, Medine'nin kadınlarını onlara vaat etmişler. Binlercesini toplayıp Medine'yi tümden ve dolayısıyla Medine'deki Müslümanları tümden yok etmenin peşindeler. Resulullah ordusuyla Hayber'in kıyısına gelmiş. Onları durdurmak ve hadlerini bildirmek istiyor. Ama bir yandan da ordu komutanı olarak atadığı Hazreti Ali'ye radıyallahu anh diyor ki لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا, Allah'ın senin sayende onlardan bir tanesine bile hidayet etmesi, onlar dediği bu hainler işte Yahudiler, onlardan bir tanesine hidayet etmesi hayrun leke min humrin na'am. Kızıl tüylü nice develerden senin için daha hayırlıdır. Dolayısıyla dikkat et, olur da birisi içlerinden veya birkaçı iman etmek üzere düşmanlıktan vazgeçecek olursa bizim açımızdan bu son derece değerli. Bunu sakın aklından çıkarma. Dolayısıyla bu yaklaşımımızı sürdürüyoruz. Bu, bu kadar en büyük düşmanlığı yapmalarına rağmen bir yandan onlara karşı hazırlıklı bulunmayı, bir yandan da onları kazanmayı planlamak zorundayız. Bunlar müminlerin stratejik anlamda yaklaşımı olmalı.
Kıymetli hocam,
Buyurunuz efendim.
kıymetli hocam, köşemize ayrılan vaktin sonuna geldik. E, ayeti bize yine her zaman olduğu gibi çok güzel açtınız. Bugün Filistin'de yaşanan acı olaylar bize yine e, Kur'an'da anlatılan hakikatleri gösteriyor. bin dört yüz yıl önce indirilen Kur'an'da E, Yahudiler anlatılıyor, onların zulmü anlatılıyor. İşte Filistin'de bunları tekrar görüyoruz. E, dünya Filistin'de yaşayan Müslümanların onurunu, izzetini, inancını görürken diğer taraftan da e, Yahudilerin zulmünü görüyor. Ee, yine onlar arasında iman edenlere sevgi bakımından en yakın olanların da biz Hristiyanız diyenler olduğunu göreceksin diyor ya ayette. Ee, ve bugün dünyada binlerce Hristiyan Müslümanlara destek oluyor.
Evet.
Ee, onların o inancı sayesinde de Hristiyanlıktan İslamiyet'e geçmeye karar veriyorlar. Ee, bu da çok güzel, çok sevindirici haberler.
Elhamdülillah.
Hani buyuruluyor ya, sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir, sizler bilemezsiniz. Böyle şer gibi görünen hadiselerin arkasından Allah hayır yaratabiliyor.
Amenna.
E, Filistin'de yaşanan bu zulüm e, dünyadaki insanların, e, Hristiyanların ve Yahudilerin ya da ateistlerin, deistlerin İslamiyet'i araştırmasına vesile oluyor. Kur'an'ı okumalarına vesile oluyor. E, çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Evet.
Maide Suresinin seksen ikinci ayetini bizlere açtınız.
Ben teşekkür ederim.
E, Allah razı olsun. İnşallah önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Sizden de Rabbim razı olsun. Hayırlı yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olunuz, hayırlı cumalar, hoşça kalın.
Cümlemize.
Sevgili dinleyicilerimiz, Kur'an ve Hadis Işığında köşemizde Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız telefon hattımızdaydı. Güne bak.